Geçtiğimiz günlerde bir adet kripto para Bitcoin'i geçti ve yaklaşık 30.000 dolara ulaştı. Bu kripto para, bu token YFI isimli bir token'dı. Andre Cronje isimli bir yazılımcı, bir Ethereum geliştiricisi tarafından çıkarılan bu token aynı zamanda yearn Finance isimli bir protokole ait yönetim token'ı olarak kullanılmakta. Bu videoda yearn Finance üzerinde Ethereum üzerinden nasıl %40 faiz kazanabileceğinizi, Link üzerinden nasıl yüksek faiz, yüksek getiri kazanabileceğinizi ve farklı havuzlardan, farklı kripto paralardan nasıl getiri sağlayabileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Yearn Finance'ın ana sayfasını inceleyelim derim. Çünkü oldukça sade ve anlaşılır aslında. Tanımları bildiğiniz zaman anlaşılacak şekilde tasarlanmış bir ana sayfası bulunuyor. Şimdi gördüğünüz gibi bu Yearn Finance'in ana sayfası. Burada farklı özellikler var. Vault dediğimiz olay aslında sizin otomatik olarak belli bir yield farming stratejisine ama bu yield farming'ten gelen tokenların da elinizdeki, daha doğrusu yatırdığınız o vault'a yatırdığınız kripto paraya dönüştürülerek size faiz kazandırılması işlemi oluyor aslında. Vault dediğimiz zaman içerisinde farklı stratejiler bulunuyor. Birazdan bunların detaylarına da gireriz zaten. Earn dediğimiz şey aslında sizin elinizdeki kripto paranın en yüksek faizli protokole otomatik olarak geçmesini sağlıyor. Aslında siz işte dediniz ki işte benim elimde DAI var ve ben bunu işte en yüksek faizli protokole vermek istiyorum. Ama siz bunu yapmaya çalıştığınız zaman ya böyle işte DeFi Pulse ya da işte DeFi Rate gibi sitelerden oradaki faiz oranlarına bakarak tek tek incelemeniz gerekiyor. Ama yearn Finance bize bunu otomatikleştiriyor ve işte mesela bir gün Compound'da DAI'nin getirisi en yüksekse başka bir günde DYDX'te ya da AEV'de olabiliyor. Ve bunu otomatik olarak içerisinde bulunan Yearn Finance'ın içerisinde bulunan akıllı kontrat sayesinde yapılıyor ve siz ekstradan herhangi bir gaz ücreti de ödemiyorsunuz. Dolayısıyla bütün burada toplanan fonlar aynı şekilde farklı getirilere konuluyor.
Zap dediğimiz şey aslında bildiğiniz merkeziyetsiz borsa. Burada takas işlemleri yapabiliyorsunuz. O yüzden bunun detayına çok fazla girmeyeceğim. APR dediğimiz şey burada sizin ne kadar para koyduğunuz ve daha sonrasında ne kadar getiri kazanabileceğinizi gösteren bir özellik. Hatta isterseniz buna da bir bakalım. Gördüğünüz gibi burada direkt ne kadar faiz kazanabileceğinizi gösteriyor burası. Burada koymak istediğiniz miktarı yazabiliyorsunuz. Mesela 1000 dolarlık bir yatırım yapacak dedik ve gördüğünüz gibi oranlar bu şekilde değişti. Yani buraya ne kadar yatırım yapmayı düşünüyorsanız Earn sayfasına onu yazarak ne kadar faiz alabileceğinizi görebilirsiniz. Ama tabii bu faizler her zaman değişken oluyor. Onu hatırlatmadan geçmeyeyim. Hiçbir zaman sabit değil. Dolayısıyla hani burada %13 yazıyor mesela şu an DYDX'te dahi. Onun işte değişme ihtimali çok yüksek. O yüzden onu göze alarak, yani %100, %13 getiri sağlanacak diye bir şey yok. Onu göze alarak Earn özelliğine şey koyabilirsiniz. Paranızı emanet edebilirsiniz. Cover dediğimizde aslında işte Nexus Mutual isimli merkeziyetsiz sigorta protokolü tarafından Yearn Finance'deki fonlarınızı sigortalatmak için kullanabileceğiniz bir özellik. Ama biz şu anda Earn ve Vault'u kullanarak nasıl pasif gelir elde edebileceğinizi anlatmaya çalışacağım. İsterseniz önce Earn özelliğine bakalım. Ancak hatırlatmam gereken bir şey var. Yearn Finance'in bundan başka özellikleri de var. Siz detaylı olarak siteye girip farklı uygulamaları, farklı özelliklerini de incelemenizi tavsiye ederim. Andre gayet akıllı ve dahi bir arkadaşımız, dahi bir yazılımcı kendisi ve gerçekten Yearn Finance'i kurgulaması, yield farming yaparken bazı şeyleri bilmemize gerek duymadan yield farming yapmamızı sağlıyor ve en basiti en yüksek getiriyi kazanmamızı da sağlıyor aslında. Buradan Andre'ye Türkiye komünitesi olarak teşekkürlerimizi iletelim. Earn şeyine girdim, özelliğine girdim. Şimdi gördüğünüz gibi burada aslında ben cüzdanımı bağladım. Burada Wallet Connect şeyini görebilirsiniz. Oradan cüzdanınızı bağlayıp o şekilde Yearn Finance üzerinde Cüzdanınızda, şahsi cüzdanınızda bulunan fonları kullanarak işlemler gerçekleştirebileceksiniz. Şimdi gördüğünüz gibi burada farklı stabil kripto paralar var ve yeni eklenen sanırım WBTC var. Wrapped BTC. Bu şunun Wrapped BTC'nin ne olduğunu şöyle özetleyebiliriz. Aslında bildiğiniz Bitcoin ancak Ethereum üzerinde, Ethereum blockchain üzerinde kullanılması açısından Wrapped BTC isimli bir ERC20 token yaratıldı ve bu aslında birebir Bitcoin'e denk. Hatta geçtiğimiz günlerde de bu Wrapped BTC'nin Ethereum blockchain'inde kilitli bulunan Wrapped BTC'nin sayısı Lightning Network'teki, yani Bitcoin'in Layer 2 uygulamalarından biri olan Lightning Network'ün üzerindeki Bitcoin sayısını geçmişti. Dolayısıyla yani Ethereum'un ne kadar kullanıldığını buradan da görebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi işte farklı kripto paralar var. Çoğunluğu bunların stabil kripto para ama Ethereum'unuza buraya özür dilerim, Wrap BTC'nizi de buraya koyabilirsiniz. Şimdi isterseniz bir tanesine bakalım. Şimdi burada zaten benim DAI'm şu anda yok. DAI yani 0.26 26 sentim var. Burada işte ne kadarlık yapabileceğiniz, ne kadarlık koymak istediğinizi yapabilirsiniz. İşte %100 dediniz mesela. İşte 26 sent gitti. Earn diyorsunuz. Earn dedikten sonra önce işlemi onaylamanız gerekiyor. Yani onaylamaktan kastım da şu: Yearn Finance'in sizin DAI'nizi kullanmaya izin vermeniz gerekiyor. Bunun için de bunu confirm deyip devam ediyorsunuz. İsterseniz burada confirm diyelim. Ancak ben daha sonraki işlemi yapmayacağım. Çünkü elimde şey olmayacak. DAI olmayacağı için bunu yapmak çok mantıklı değil. Ama öncesinde her zaman yaptığımız gibi şu an 124 bu. En hızlı da yapıyor. Ama bunu 115'te yapabiliriz. Ben bunu 115'e indireceğim. Buradan bu arada yine bir önceki videolarımda da anlattım aslında bu özelliği ama siz dersiniz ki mesela ben sadece 10.000 DAI'lik fonuma erişmesini istiyorum Yearn'ün ve daha fazlasına erişmesini istemiyorum. O zaman burada şu an unlimited, yani sınırsız bir şekilde izin vermiş oluyorsunuz. Ne kadar DAI'niz varsa hepsine erişebiliyor Yearn Finance ve olası bir hacklenmede, olası bir akıllı kontrat açığında sizin fonlarınızın hepsi, yani fonlarınızın hepsi değil, DAI'nin, bütün elinizde bulunan DAI'nin işte hacklenmesine, başka bir şeye, kişiye, şahsa geçmesine sebep olabilir. O dolayısıyla burada bu tehlikeyi, bu riski sınırlandırmak için unlimited yerine custom spend deyip buraya işte 10.000 DAI ya da farklı şeyler ekleyebilirsiniz. Ama ben şu an sınırsız diyeceğim. Çünkü ben şeyden o kadar korkmuyorum açıkçası ve genelde DAI'de çok bulundurmadığım için beni etkileyen bir durum olacağını çok da düşünmüyorum. Şimdi Advanced dedim. Bunu dediğim gibi düşürüyorum şu an. 115'e düşürdüm. Gördüğünüz gibi 20 centlik bir daha ucuza işlem gerçekleştirebileceğiz. Confirm diyorum. Gördüğünüz gibi şu an işlem onaylandı. DAI'yi biz Yearn Finance üzerinde kullanmak üzere emanet ettik. Tabii önce yatırmamız gerekiyor. Şimdi onu da yapalım. Gördüğünüz gibi 0.26 yine devam ediyoruz. Earn diyoruz. Ve burada artık yatırmamız gerekiyor paramızı. Ve bunun sonucunda da %13, yaklaşık %13'lük bir faizden, dolar faizinden, unutmayın dolar faizinden yararlanabiliyoruz. Buna confirm demeyeceğim. Siz confirm dediğiniz zaman bu işlem görüyor olacak. Bunu eğer yatırdığınızı varsayıyorum. Yatırdıktan sonra burada YDAI isimli bir token size verilmiş olacak. Bu YDAI'leri de buradan işte %100, %75 ne kadar istiyorsanız claim dediğiniz zaman kendi DAI'nizle YDAI'leri takas edip sizin DAI'nizi kendi cüzdanınıza alıyor olacaksınız. Dolayısıyla hani bu cüzdanınıza gelen YDAI'ler nedir diye sorarsanız aslında sizin DAI'nize karşılık gelen yearn Finance tarafından üretilmiş ve o DAI'lerin sizin olduğuna dair kanıtlanması için kullanılan bir token aslında. Şimdi daha yüksek faizli özelliği ben sona sakladım. Bunun için de tekrardan geri gidiyorum ve Vault'a gideceğim. Vault dediğimiz, dediğim gibi yield farming üzerinde farklı stratejiler yapılarak gerçekleşen getiriler aslında. Yani şu an mesela Ethereum'unuzu bu Vault'a koyduğunuzda %42'lik, yanlış duymadınız, %42'lik getiri kazanabiliyorsunuz. Ama bu nasıl oluyor tabi? Bu hepsinin özel stratejisi var. Andre bunların şeyini paylaşıyor, stratejisini paylaşıyor. Ama şu anda ne yazık ki Ether için buraya şey koyamıyoruz. Ether'imizi koyamıyoruz. Şu an disable, yani şu an Pasif halde bu vault. Ama diğer vaultlardan gösterebiliriz. Mesela YCRV token'ı var. Bu bildiğiniz aslında Curve token'dan, Curve, özür dilerim, Curve Finance üzerinden aldığınız token'lar. Yani siz Curve'de deposit ettiğiniz Y Vault'una deposit ettiğiniz stabil kripto paralar, bunlar DAI, USDC, USDT ya da TUSD karşılığında size bir Y tokenlar veriliyor. Ve bu tokenları gelip buraya koyabiliyorsunuz. Buraya koyduğunuz zaman o Y tokenları şu anda %85 oranında faiz alabiliyorsunuz. Ve bu demek oluyor ki aslında siz dolar faizi olarak %85 getiri kazanabiliyorsunuz şu anda yearn Finance üzerinde. Bir başka şeye gelelim. Mesela DAI. DAI'de de yine farklı bir strateji var. Bu arada burada nasıl oluyor? Size açıklamak isterim açıkçası. Mesela Y Vault'larda şimdi siz normal şartlarda Curve Finance üzerinde işte elinizdeki DAI'yi Y Vault'una verdiğiniz zaman karşılığınızda işte Y DAI alıyorsunuz. Ve gidip bunu üzerinden Curve kazanmak için, Y DAI'nizin üzerinden Curve kazanmak için ekstradan Curve DAO'suna yatırmanız gerekiyor. Sizin için aslında bu biraz karmaşık ve masraflı olabilir. Andre bunu kolaylaştırıp sizin maksimize etmeye çalışan bir strateji belirlemiş burada. Burada aslında sizin Y tokenlarınızı alıyor ve Curve DAO'suna yatırıyor bu parayı. Ama oradan gelen curve'leri tekrardan Y DAI'ye çeviriyor ve o Y DAI üzerinden size faiz veriyor. Yani siz aslında burada Curve kazanmıyorsunuz. Burada Y DAI kazanıyorsunuz ve bu sayede sizin böyle garip yield farm yaptığınız zaman, saçma sapan yield farm yaptığınız zaman, mesela işte sushi gibi diyelim, son zamanlarda sushi çıktı ve işte inanılmaz düştü değeri bugünlerde. O fiyat volatilitesinden kaçınabiliyorsunuz. Çünkü Andre'nin yaptığı stratejiler sayesinde o gelen yield farming üzerinden gelen ödül tokenleri sizin yatırdığınız kripto paraya dönüştürülüyor ve böylece sizin riskiniz minimize ediliyor ve kazancınız da aslında çok ideal seviyelere geliyor ki gördüğünüz gibi %85 oranında dolar faizi kazanabiliyorsunuz. Bu gerçekten inanılmaz bir oran. Yani bunu şu an herhangi başka bir geleneksel bankacılık sisteminde kazanmanız mümkün değil. Onun dışında çoğu Compound gibi ya da işte farklı merkeziyetsiz borç alma verme uygulamalarında bu kadar yüksek oranlı bir şey almanız da mümkün değil. Faiz almanız da mümkün değil. Gördüğünüz işte demin Earn'de %13'lük DAI alabiliyordunuz. Burada ama %85 oranında bir Y token alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada da farklı şeyler var. Chainlink'i kapamışlar mesela. Chainlink de vardı. Bunu ha yo, özür dilerim. Şöyle burada da yine Chainlink aslında bu. Şu kapan bu şu an henüz değil. Bunu büyük ihtimalle yeni koyuyorlar. Burada Aave üzerinden aldığınız linkleri, yani Aave platformuna siz Aave token'ı alabilmek için linkinizi bırakabilirsiniz ve bunun sonucunda size Aave platformu A-Link isimli bir kripto para token verir ve bu token'ı siz Yearn Finance'e yatırdığınız zaman %43 oranında bir getiri kazanabiliyorsunuz şu anda. Bunu da muhtemelen yine nasıl yapılıyor? Aave üzerinde size gelen AAVE'leri tekrardan linke dönüştürüyor. Hatta A-link'e dönüştürüyor. Otomatik olarak akıllı kontratlar. Bu ondan sonra da o getiri yine sizinle paylaştırıyor. Burada aslında bir de ekleme yapmak istiyorum. Şimdi YFI 30.000 dolara çıktı geçtiğimiz günlerde. Bunun sebebi aslında Yearn Finance'in kripto camiası tarafından, kripto ekosistemi tarafından oldukça benimsenmesi. Çünkü işimizi gerçekten çok kolaylaştıran bir proje, bir protokol. Ve bunun ekstradan böyle olmasının sebebi sizin buraya, bu vaultlara yatırdığınız her fondan çok az bir yüzde bu. Binde 5 kadar olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. O kadarını YFI tokenlarını tutanlara ödül olarak veriyor protokol. Dolayısıyla buradan gelen bir YFI token'ın değeri var. Ekstradan da o token tutanlar yönetim hakkına sahip olduğu için Yearn Finance'te şey açabiliyorlar. Mesela derler ki burada şey yok mesela. İşte ERC20 bir tane token'ı olacak. Mesela 1 lira diyelim. 1 lira bir ERC20 token. Mesela bir tane Türk YFI kullanıcısı diyor ki 1 liranın da şey olsun burada, vault olsun, 1 lira üzerinden de bir strateji geliştirelim ve ondan da TL faizi kazanalım. TL getirisi kazanalım gibi bir şey olabilir tabi. Bu da eğer işte oy çokluğuyla kabul edilirse YFI token'ı tutanlar tarafından bu vault da Andre tarafından buraya yükleniyor ve onun da stratejisi üzerinden belli faizler, getiriler kazanabiliyoruz.
Yani burada aslında hani bir tane yine göstereyim isterseniz. Ya ben aslında Ethereum koymak istiyordum ama şu an Ethereum olmadığı için yapamıyorum. Ama yani şöyle aslında dediğim gibi oldukça basit. Yani demin yaptığımız işlemin aynısını burada yapacaksınız aslında. Yine önce bir izin vereceksiniz. Ondan sonra elinizde ne kadar token varsa, ne kadar işte yatırmak istiyorsanız onu koyabilirsiniz. Tamamen size bağlı bu tabi. Nasıl isterseniz yapabilirsiniz. Yani ne kadar miktarlı koymak isterseniz ve yine izni de, yani Yearn Finance'in ne kadar erişmesini istiyorsanız tokenlarına, ona göre ilk çıkan MetaMask şey üzerinde, pop-up üzerinde orada edit diyerek değişiklik yapabilirsiniz. Onun dışında düşünüyorum başka ne söyleyebilirim diye. Yani bir de şu uyarıyı yaparak bitireyim. Yani Yearn Finance, evet Andre çok dahi, çok genius bir geliştirici. Akıllı kontratlara bağlı bulunan bir protokol sonuçta ve her zaman kodda açık olabilir, hackerlar tarafından ele geçirilebilir. Dolayısıyla hani buraya yine belli oranda para koyarken yine her zaman dediğim gibi kaybetmeyi göze alabileceğiniz parayı koymanızı tavsiye ederim ben. Çünkü Yearn Finance evet güvenli, evet denetimden geçiyor ama hani kod her zaman hacklenebilir. Akıllı kontratlar her zaman ele geçirilebilir. Ve bu sebepten paranızı kaybedebilirsiniz. O yüzden bunları düşünerek işlemlerinizi gerçekleştirin diyorum ben. Benden bu videoda bu kadar. Kripto para ve blockchain gündemini takip etmeyi, DeFi, merkeziyetsiz finans uygulamaları ve protokollerini kullanmayı öğrenmeyi ve blockchain akıl virüsünü beyninize kazımayı ve sürekli blockchain ile ilgili düşünmeyi istiyorsanız bu kanala abone olmayı ve beni Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.